Sana bir şey söyleyeyim mi Stre? Barış abiyi, Lykos 31 hoş geldin kanka. Aleykümselam. Barış abiyi, Barış G'yi kimse izlemiyorken falan o zamanlar biz izliyorduk. Yani LoL videoları vardı. İlk videolarını hatırlıyor musun? LoL videosu çekiyordu. Biz o zaman izliyorduk Barış abiyi. Bugün aldı başını gitti. Ah lan Barış abi. Onun bir lafı vardır. Bayvan. Ne yaparsın? Ne yapan ya? Falan. Biz öyle tanımıştık Barış abi. Bu büyük başarından dolayı ayda. Laykos kim lan? E siz kanka mısınız? Siz kanka mısınız o zaman? Mix'e ne olmuş? Ah lan Buko. Peki geri dönmeye çalıştı mı hiç Buko sana? O sana niye söylüyor? Siz kanki misiniz? Carlos Sainz kim amına koyayım? Kötü biriyse falan hiç bilmiyorum yani. Benim bir arkadaş vardı, motoruyla geziyorduk. Yani arkadaşını, yani arkasına oturdum. Bulvar var. Orada kahve dünyası var. Onun önünde çok sevdiğimiz bir mekan var. Oraya oturdum. Kafamı bir çevirdim başka biriyle. Ama arada mesafe var. Ah lan Buko. Ah lan Buko. Burnun lens mi? Lens. Lens kanka. Tabii. İşte burun düzdü. Ben kemer attırdım şuraya kanka. Şuradan da bak. Buradan kemer attırdım. Düz olmasın dedim, biliyor musun? Heh, heh, Stre sen de haklısın. Kelden abi. Malatyalı mısın? Kastamonluyum kanka. Şaka gözlüğü. Hayır. Şaka gözlüğü Kemalcan Parlak'a aittir. İyi yapmışsın Buko. Hiç değmez. Hiç değmez. Siz beni toksiklemeye mi geldiniz lan? Doğru söyleyin. Toksiklemeye mi geldiniz? Canınız sıkıldı. Yayıncılarım toksik diyorsunuz. Böyle bir muhabbet mi var? Kanka Kastamonu, Malatya'da orman var mı? Karut, Malatya'da orman var mı?
Victor o nasıl bir giriş oğlum ya? Yuji Gang gelmiş. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. İyi hocam. Sizi sormalı.
Tezgah lan bu.
Nasıl?
Tezgah lan. Lan!
K2 Ace gelmiş. Aleykümselam Furays, hoş geldin.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Aleykümselam K Ace, hoş geldin, hoş geldin. Aleykümselam.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hoş geldiniz. Takip edenler hoş geldiniz. Teşekkür ederiz de. Aleykümselam Ese, hoş geldin kanka. Şöyle Kastamonu'da orman var kanka. Gözlüklerim mi ne? Oğlum bu karizma adamımdır lan ben. Oğlum kulaklık var diye amına koyayım. Karizma adamımdır lan ben.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan sen ayıp ediyorsun oğlum. Şşş. Karizmayız oğlum biz. Gel diye dümenci sandınız he. Dikkat edin. Dikkat edin. Biz de deriniz. Ne alaka lan Laykos? Kaldırırım. İyi kaldırırım. Hem kaldırırım hem kaldırtırırım, anladın mı? <laughs> Muhabbetin gittiği saçmalık. Kanka kelimi ya bak. Kele mesela bir tane şeyde sadakat puanında ne yazıyor? Bak oradan kele şaplak diyor mesela. 10.000 şeye kele şaplak attırıyorum. Chat'le oynadığımız bir oyun. Chat'le oynadığımız bir oyun var. Oynayalım derseniz gireyim. <clears throat> Şaplak ne kadar? 10.000 sadakat puanı kanka. Göte, göte yok. Şey var. Bu desene. Quiz soruları var. Chat uçmuş. <laughs> Chat uçmuş. Benden daşak geçiyorlar. Ayıp oğlum ya. Her bulduğunuz kelle dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım? Bu insanların kalbi yok mu? Niye kelsin he? Bak böyle bir soru. Bak bu sorular güzel. Bu soruları sevdim. Seyrekti kanka, sıfıra vurdum. Ben okuyorum ya, öğrenciyim ya. 5. sınıfım. Ha. Bende de mi daşak yok? Vay amına koyayım öyle iş.
Ben Feromaş'ıyım. Teşekkür ederim Kerut. Sen ne iş yapıyorsun? Şampuanım ne kanka? Reklam olur. Eğer güzel bir para verirlerse hangi şampuanı kullandığımı açıklarım burada. Üroloji asistanıyım. Harbi mi diyorsun? Bu daşşak geçme üroloji asistanı mısın yoksa harbiden ürolojiyle mi ilgileniyorsun? <laughs> Hacı Şakir. Ya Hacı Şakir değildi. Peki neden üroloji? Abi şimdi birisi ürolojiyle ilgileniyorsa değişik birisidir, anladın mı? Durduk yere kimse üroloji seçmez. Hindistan'a gitmedim ya. Hindistan'a gitmedim ya. Hindistan bize gelsin. Kanka sırf cinsel hayatın için mi üroloji okuyorsun? Of. Allah kolaylık versin. Ama iyi cevaplar iyi. Tuş. Tuz puanı ne lan? Özel soruları almıyorum kanka. Ücretli. Özel sorular ücretli. İndirelim. Motoru indirelim motoru. Özel soru ücretli. Kaç santim? Milimetre. Arkanda bir şey hissetsem ne yaparım? Bakarım ne bu diye bakarım. Yani ne arkandaki ne diye. Tıpı bitirdikten sonra uzmanlıkçısına aynen öyle zaten. O zaman sen tıp mı okuyorsun, tıpa mı hazırlanıyorsun Kerut? Şampuan kayıyor mu? Hayır kanka. Şampuan kaymıyor. Tam sıfırken kayıyor. Onun da çözümü var. Elini köpüklüyorsun. Var, her şeyin bir çözümünü bulmuşlar. <laughs> Oğlum uçmuşsunuz.
Toplara fazla temastan olabilir. Topları rahat bıraksana Buko. Sen niye topları rahat bırakmıyorsun? Hı? Buko? Toplarla oynama. <laughs> Asistanlıkta dördüncü yılın. Oo. Çok toksik bir chat olduk. Evet. Ne güzel usluyduk az önce, değil mi? Gay misin? Gay birini tanımıştım. Hadi inşallah Gerut hocam. Bu koyu sana yolluyorum. Bu koyu sana yollayacağım. Sen benimle iletişimde geç buradan. <laughs> Amına koyayım, ben de diyorum. Niye benim şeyler çıkmıyor diyorum. Bir dakika durun bakayım. Hı. Müzik. Plastik cerrahi. Harbi para var mı oğlum? Para bir ilk para sanayide. İlk para sanayide kanka. Değil mi? Sanayiden çok kazanır mı? Kazanmaz gibi. Hayda. Hesse büyük bir sır bu. Bu sırrı nasıl saklayacağız? Yandan KingSat TR gelmiş. Hoş geldin. Yandan o nasıl bir kelime amına koyayım? <laughs> Abi. İyi chat yeter la yeter. Toksik dediğiniz yeter la. Vallahi çok toksik dediniz. Siz bir yerden geldiğiniz belli bak. Toplanıp bir yerden gelmişsiniz. Benle uğraşıyorsunuz. Ayıp la, yeter la.